Merhabalar, Lezzet Öyküsü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle fırında bal kabağı tatlısını paylaşacağım. Kabakları istediğiniz boyutta bölebilirsiniz. Ben kabakları bu boyutta böldüm. Hafif büyük. Kabuklarını soyalım. Kabuklarını soyma işleminde birazcık zorlanabilirsiniz. Soyma işlemi bittikten sonra kabaklarımızı yerleştirebileceğimiz uygun bir borcam ya da fırın tepsisi kullanabiliriz. Ben borcamda yapmayı tercih ediyorum. Siz isterseniz fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Kabakları üst üste gelmeyecek bir şekilde dizelim. Ardından karanfil ya da tarçın, hangisini tercih ederseniz kullanabilirsiniz. Ben karanfil tercih edeceğim. 1 kilogram kabağa 2 su bardağı toz şeker kullanıyorum. Toz şekeri ekledikten sonra borcamın üzerini jelatinle hava almayacak bir şekilde kapatalım. Dilerseniz de 24 saate kadar da bekletebilirsiniz. 8 saat bekledikten sonra kabakları dolaptan alalım. Alüminyum folyo ile tepsinin ağzını kapatıp yaklaşık 180 derece fırında 60 dakika pişirelim. 60 dakikanın sonunda tepsimizi kontrol edelim. Köpük köpük olduysa tepsiyi fırından alalım. Alüminyum folyoyu açıp 180 derece fırında 15 dakikada bu şekilde pişirelim.
Tatlımız pişti. Üzerindeki köpükleri temizleyip servis edelim. Servis ederken fındık, ceviz, tahin kullanabilirsiniz. Ben ceviz kullanmayı tercih ediyorum. Tatlımız hazır. Afiyet olsun. Hoşça kalın.